Bakın şimdi balıklar içeriye doğru gidiyor. Göltürk büküne doğru. Menfezin altındaki. Neredeyse Nisan ayına geldik. E, bu bölgede e, büyük oranda yağış eksikliği söz konusu. Bu yağış eksikliğinden kaynaklı olarak karasal su kaynaklarımızda da bir azalma meydana gelmiş durumda. Yeraltı sularımız azaldığı zaman e, burayı besleyen e, sularımız da azalmış oluyor. Diğer taraftan yağış suları da eksik olmasından kaynaklı olarak e, Akdeniz Gölü içerisinde ciddi oranda su eksikliği var. E, tabii bu bölge biliyorsunuz göçmen kuşların e, göç güzergahı üzerinde, bu göçmen kuş popülasyonunu da doğrudan etkiliyor. Görüyorsunuz aşağıda eskiden kalma balık çiftlikleri var. O balık çiftliklerinin olduğu, sınırlandığı bölgelerde bir miktar su bulunmakla beraber e, bunun e, kapsama alan içerisindeki e, su miktarı oldukça çekilmiş durumda. E, bunun denizle bağlantısı olan kanallar üzerinde de e, ciddi e, tıkanıklar söz konusu. Bu tıkanıklıklardan kaynaklı olarak e, denizden e, içeriye e, üreme için veya taze oksijen, bol miktarda oksijen ihtiyacını karşılamak amacında gelen balıklar da içeriye geçiş sağlayamıyor. E, dolayısıyla buradaki ekolojik şeyi de değiştiriyor. E, tabii su miktarı azalınca yer yer göllenmeler oluşuyor. E, göllenmelerin içerisindeki sularda oksijen miktarı azalınca artık e, anaerobik e, bir e, biyolojik faaliyet söz konusu olabiliyor. Canlılığın türü değişmiş oluyor. Tabii yağış ve su eksikliğinden kaynaklı olarak e, su miktarı da çekiliyor. Çekilince bazı bölgelerde su sirkülasyonu Azalmış oluyor. Bu bölgelerde yavaşlıkla bataklık alanlara dönüşüyor. O bölgedeki sazlık alanlarda artık bataklık, sivrisinek ve kötü koku yayılmasına da sebebiyet verebiliyor. E, tabii buradaki su miktarının artmasıyla artık buradaki e, canlı hayatı, biyolojik çeşitlilik artmış olacak. E, umarım e, önümüzdeki dönemde yağışlar gelir. Tabii biz bu bölgeyi de bir yandan her şeyi doğaya bırakmamamız lazım. Korumamız gerekiyor. Özellikle bu drenaj, doğal drenaj hatlarının bir şekilde açılıp içeriye canlı hareketinin normal sirkülasyonda sürdürülebilmesi gerekiyor. Üst havzalarda kesinlikle yapılaşmaya izin vermememiz lazım ki suyun doğrudan zemine e, penetrasyonu, dolayısıyla yeraltı suyun beslenmesi, bunun da bu gölü beslenmesinin önünün açılması gerekir. Görmüş olduğunuz şu suyun biriktiği alan eski balık çiftliklerin sınırlandığı alan. Bakın bunun dışında e, ağaçların olmadığı çıplak alanın tamamındaki sular e, drene olmuş durumda. E, sadece küçücük bir alan kalmış görüyorsunuz. Drenaj kanalı söz konusu. Yani şimdi sular tamamen çekilmiş durumda. Görüyorsunuz suyun rengi de değişmiş. Havza içerisinde yer yer böyle kaçak yapılaşmalar söz konusu.